Dünyanın en çok konuştuğu o insan. Bir mucize olarak babasız dünyaya gelen, beşikteyken dile gelip konuşmuş o büyük peygamber. Hazreti İsa aleyhisselam. Peki Hazreti İsa'nın beşikteyken ilk söylediği o ibretlik söz neydi? Ölüleri duasıyla beraber diriltmesi ise en çok dikkat çeken mucizelerinden biriydi. Etraftakiler merakla bekliyordu ve duanın ardından beklenen oldu. Hazreti Nuh aleyhisselamın oğlu Sam dirildi ve mezarından bir anda kalkıp doğruldu. Şöyle etrafına bir bakındı. Etraftaki herkes hayret içindeydi. İçlerinde hem bir korku hem ciddi bir heyecan vardı. Artık inanmayanlar da hakikati açık bir şekilde görmüşlerdi. Sam tekrar ölmeden önce Hazreti İsa'dan bir ricada bulundu. Ya Nebiyallah, Allah'a dua et de bana ölüm acısını bir daha tattırmasın. İşte Hazreti İsa peygamberin sırlar dolu hayatı.
Bu video için yoğun ilmi araştırmalar, metnin yazımı, seslendirme, video kurgu çalışmaları yapıldı. Reklamsız, kar amacı gütmeyen bir kanalız. Hakkı yayma amacıyla çalışan gönüllü bir ekip. Bunca emeğe ve hakkı yaymaya destek olmak için sen de kanalımıza abone olup emeğimize ortak olabilirsin.
Melekler şöyle demişti. Ey Meryem! Allah seni seçti, seni tertemiz kıldı ve seni bütün dünyadaki kadınlara üstün eyledi. Yıllar birbirini takip ediyor, İmran'ın kızı Meryem mabette büyüyordu. Hazreti Zekeriya aleyhisselam, Hazreti Meryem'e yiyecek getirdiği zamanlarda çok garip olaylarla karşılaşmaya başlamıştı. Yaz geldiğinde odada kış meyveleri, kış geldiğinde ise odada yaz meyveleri görüyordu. Onu Allah'ın özel olarak rızıklandırdığını anladı. Hazreti Meryem, Beyt-i Makdis'in hizmetine kendini adamıştı. İffetli ve takvalı bir hayat geçiriyordu. Vaktini ve enerjisini Rabbine kulluk için harcıyordu. Allah'ı tanımak için yaşıyor, onu düşünerek tefekkürle günlerini geçiriyordu. Günlerden bir gün kendisine şöyle bir müjde ulaştı. Hani melekler şöyle demişti. Ey Meryem! Allah seni kendi tarafından bir kelimeyle müjdeliyor ki adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. Dünyada da ahirette de itibarlı ve Allah'a çok yakın olanlardandır. Hazreti Meryem şöyle cevap verdi. Rabbim, bana bir erkek eli değmediği halde nasıl çocuğum olur? Dedi. Allah şöyle buyurdu. İşte böyledir. Allah dilediğini yaratır. Bir işe hükmedince ona sadece ol der, o da oluverir. Benzer bir yaratılış aslında bir kez daha olmuştu. Hazreti Adem aleyhisselam da ilk insan ve ilk peygamber olarak anne ve babası olmadan direkt topraktan yaratılmıştı. Sebepleri ortadan kaldırarak yaratmak elbette Allah'a zor değildi.
Hazreti Adem'i anne ve babası olmadan yaratan Allah, Hazreti İsa peygamberi de babasız olarak yaratmayı irade etti. Çocuk ana rahminde büyüyüp gelişmeye başlayınca Hazreti Meryem insanların kendisini kınayacağından endişe ediyordu. İnsanlara, ailesine bu durumu açıklasa da onlar nasıl tepki verecekti? İnanacaklar mıydı? Hazreti Meryem içindeki bu sıkıntıyla yaşıyordu. Bu durumu ailesinden gizlemek maksadıyla uzak bir yere çekilerek bir müddet hamileliğini gizledi. Sonra doğum sancısı onu bir hurma ağacının dibine getirdi. Meryem, keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Bir taraftan doğum sancısıyla kıvranıyor, diğer taraftan da insanların kendisinin günahsız olduğunu kabul etmeyeceklerini düşünerek tedirgin oluyordu. Daha önce kavmi onu iffetli bir kız olarak tanımıştı. Şimdi ise onların gözünde haşa zina yapmış, gayrimeşru bir çocuk doğuran biri olarak tanınabilirdi. Bunları düşünüp büyük bir üzüntüye kapıldı. Ve işte o üzüntüyle keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Artık o büyük peygamber Hazreti İsa dünyaya gelmişti. Hazreti Meryem bebeğini kollarına alıp insanların arasına döktü. İnsanlar Hazreti Meryem'i elinde bebekle karşılarında görünce önce büyük bir şaşkınlığa uğradılar. Henüz evli değilken bu bebek de nedir diye düşündüler. Sonra dinlemeden ona iftiralar atmaya, iffetsizlikle itham etmeye başladılar. Hazreti Meryem onlara karşılık vermiyordu. Bir nevi konuşma orucu tutuyordu. Ama halkın baskısı iyice artmıştı. İşte o anda zor durumdaki Hazreti Meryem'e destek olacak bir mucize gerçekleşti ve herkesin hayrette kaldığı bir hadise oldu. Henüz daha bir bebek olan İsa aleyhisselam dile geldi ve insanlara şöyle seslendi. Şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Söylediği ilk cümle çok dikkat çekiciydi. Çünkü insanlığın çoğu ileride büyük bir yanlışa gidecek ve ona Tanrı'nın oğlu diyeceklerdi. Aslında daha dünyadaki ilk sözüyle onlara büyük bir mesaj veriyordu. Şüphesiz ben Allah'ın kuluyum diyordu. İşte Allah sevdiği itaatkar bir kulu olan Hazreti Meryem'i insanların iftiralarından böyle korudu. Bu mucizeye rağmen yine de insanlar ikiye ayrıldı.